Ne cehennem dedin it soyu!
Anama çalı çırpı topladım.
Çalı çırpı bahanesiyle buradan kaytarıp yan geldiğini bilmiyor muyum?
Yapma kara savula! Ne suçu var çocuğun?
Hadi!
Yapma!
Hayvanları kapattın mı köpoğlusu, kapattın mı?
Ben kapattım baba ama sarı inek dağda kalmış. Akşam olmasına yakındır.
Sen tasa etme! Gökçe olan gidip bulur, yallah! 40 yılın başında bir işe yarasın.
Akşamın bu vaktinde olur mu? Bir başına dağa gönderilir mi bu çocuk?
Sen sus, sen karışma!
Yapılacak şey miydi kara savulağım? Gökçe olan canavarlara yem olursa ne yaparım?
Kısmetinde ne varsa kaşığını o çıkar, dert mi edineceğim yani? Gel oğlum gel, otur! İç bakayım. İçmeye, vurup kırmaya alışmanın vaktidir. Kara Savul babana layık adam gibi evlat olmalısın. Yerimi alacağını unutma!
Ah! Çok şükür, Gökçe olan sağ salim dönebildi.
Dönebilmek marifet değil. Sarı ineği getirebilmiş mi ondan ne haber?
Salkım kayanın oradaydı. Getirip ötekilerin yanına çektim.
Hele şükür, Gökçe olan sağ salim dönebilmiş ya. Gel yavrum, aşk koyayım sana. Bırak, bırak şunu!
Ziyankar it! Allah'ın nimetini pis ettin, İç soyu!
Hangi gün akşam olmaz, küçük büyük darda kalmaz. Vakt erişir, hasret diner. Kaderden sual olmaz.
Ay benim,
Sağ ol benim güzel arzu kızım. Dur bakayım. Sen şimdi 18'in içinde olmalısın. Polat'ımın 4 yaşında sünnet düğününde doğmuştun. Ah! Polat'ım bir yaşasaydı nasıl olurdu kim bilir şimdi.
Vakt erişir, hasret dine, kader derler.
Ateşe taşıyamıyor.
Bir su başında konaklayın. Neredeyiz şimdi?
Cihangiroğlu çiftlik sınırındayız.
Ha? Cihangiroğlu mu? Yürüyüp geçelim. Cihangiroğlu'nun toprağına girmeyin. Burada ölmek istemem.
Burada kalırsak ölmezsin. Ama yola devam edelim dersem bilemem. Çıbanın deşilmesi gerek.
Buraları Cihangiroğlu Aslan Bey'in. Tanımazsın onu. Ne dilden anlar ne halden. Gururundan yanına varılmaz. Zulmüne karşı durulmaz biridir o.
Gene de gidip konuşacağım. İnsanlıktan tekmil nasipsiz değildir herhalde.
Durdur onu! Ah! Seslen oraya gitmesin! Yılan soyu inine gidiyor. Tüfeğimi yetiştirin şuradan! Atalarımın üzerine yeminim var. Onları kavuşturmayacağım. Veli oğlum! Kambur dölüm! Durdur onu! Vur! Kardeşin değil senin o!
Yol üstünde dört nala at sürülür mü be? Canın at koşturmak istiyorsa dağ düzüne güne duruyor. Kovboy müsveddesi sen de.
Acele işim vardı. Çiftliğe giden yol bu mu? Onu söyler misiniz siz?
Bu taraflardan değilsiniz galiba.
Değilim. Laf yarıştırmaya da vaktim yok. Aslan Bey'le görüşeceğim. Çiftliğin yolunu sordum.
Aslan Bey'le ne işin var?
İşim beyle, kadınlarla değil.
Çift yolunu da kendin bul öyleyse.
Gene mi sen?
Ya, gene ben. Bu yol nereye gider söylesene sen.
Yol gitmez. Sen gidersin aslanım. Çiftliği de rastlayacağın ilk erkeğe sorarsın. Yürü! Ama çok oldun sen artık. Belanı mı arıyorsun?
Ben dağlıyım, göçebeyim. O yüzden deniz dibine, yosun yeşiline hasretim. Onları gözlerinizde yaşadım şimdi. Yolumu bulurum artık.
Serseri! Cındızoğlu'nun gene ne işi var buralarda Fehmi dayı?
Gelinlik kızı olan evlere ergen oğlu olanlar çok gider Arzu kız.
Oo, maşallah, bulmuşsun yolu. Ne çabuk!
Bizimki otomobil milletine nal toplatmaya alışıktır hanım abla. Kusuruna bakma.
Küstah sende!
Duydun mu? Sana küstah dedi hanım abla. Bir daha yapma, iyi mi yavrum?